Bu arada bir arkadaşım Bergen'in ablasının telefonunu gönderdi.
Sayfaya çıktığı zaman
Mukadder Terim. Onun da isterseniz pazartesi mi arayıp görüşlerini alalım filmle ilgili arayalım.
Hayır, şimdi arasanıza.
Bu arada adam da cinayeti işleyen diyor ki berbat kardeşim bu bir namus cinayetidir. Benle söz verdi. Evden kaçıp pavyonda çalışıyordu. Namusumu temizledim diyor.
10 kişiyle ilişkiye girdi diyor.
Başka bir iddiası daha var adamın. Ben onunla röportaj yapan bir gazeteci, radyocu arkadaşım. Adam diyor ki çok üzgünüm. Üzüldüm diyor. Esas bu işlerin simsarı olan annesini öldüremedim.
Acaba ses böyle gelir mi?
Ona çok üzgünüm diyor.
Tabii ona üzülüyorum diyor.
Evet, annesi.
Yani adamı övmüyoruz da adam içinde kalmış.
Ay.
Esas diyor annesi bozdu diyor. O da pavyon sanatçısıydı diyor.
Tabii. Tabii.
Ben diyor pavyonu bırakma sözüyle diyor namusumu ona emanet ettim, soyadım verdim diyor. Adamın savunması da bu. Tabii ki
Şimdi bak
Bu.
adamı
Erol.
Tabii ölümü şey
tabii ki yuhluyoruz cinayet için. Aklayacak
Erol geçen gün de
tabii.
halimiz yok.
söyledim.
Tabii.
Bergen'i ben çocukluğumdan tanırım.
Ben yakın arkadaşımdı Bergen. Beraber İzmir Fuarı'nda çıktık yıllarca komedi üçlü zamanında.
Ben de İzmir'de
Ama ben başka şeylerine de şahit oldum.
tabii.
Halis'in, yani Halis Serbest'in Bergen'le
Evet, meşhur Lutes.
Lutes'te çıktığında ben
Kapalı gişe
Kemancının
çocuktum.
oynardı.
alt katı.
Evet.
Çok önemliydi ve gece
Bu arada çok özür diliyorum. Bergen'in ablasını da bir taraftan arıyorum da hani ses eğer sizi
tam arayın.
Tabii tabii ara tabii tabii
Ondan
rahatsız etmez umarım.
tabii.
sonra o tarihte şey yapardı. Orada sahne alırken benim yanımda bir kavga etti. Bir tane hatırlamıyorum, sallayacağım. Dansöz ünlü müydü, ünlü değil miydi onu bile hatırlamıyorum ama bir dansöz karı. Karıya baktı diye hatuna, dansöze kıyameti kopardı.
Arıza bir.
Bergen kıyameti kopardı.
Yok, arıza bir.
Kafasına bir şey attı. Kafasına bir şey atmıştı zaten o olayda biliyorum.
Tabii.
Ben de o dönemde, Lutes döneminde çok iyi biliyorum.
Bak, Halis'i inanılmaz kıskanıyordu.
İzmir döneminde de ben yanındaydım Bergen şeyin.
Ve Halis'i birlikte olduğunda da
Telefonla arıyordu ya.
bir şey söyleyeceğim.
Başka erkekle beraber oluyordu Bergen. Başka erkekle beraber olurken Halis'i telefonla arayıp dinletiyordu.
Aa, evli miydi o dönem? O dönem rahmetli evliydi.
Evliydi tabii.
Bu iddia mı, nasıl bir şey?
Dinletiyordu tabii.
Böyle bir şey çok.
İddiadır canım.
Hayır hayır.
Hayır, hayır var. Şu anda var. Magazin Kolik YouTube sayfasına girin. Halis Serbest'in röportajı var. Kozan da evinde yaptırdım.
Ama öyle bir anlatıyorsunuz ki siz de sanki buna şahit olmuş adamın iddiası diye
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani ölen bir kişi
Yok yok.
tanımlayın.
kendisini savunamaz ki.
Ben çocuktum. Ben şahitim.
Ölmüş zaten, nasıl savunabilir?
Ben şahitim arkadaşlar. Ben şahitim.
Şimdi bilmeden suç işlemeyelim burada.
Bergen,
Ölünün ruhuna saygı diye bir şey var ya.
Arkası tabii sahip.
ben şuna şahit oldum. Bergen inanılmaz cilveli bir hatundu. Bakın bu kadar net söylüyorum. Ve Halis'i ben abi diyerek hitap etmek zorundayım. Bir katil de olsa bilmem böyle sınıf ayrımı yapamam. O katilliği ona şey.
Zaten cezasını çekti. Çıktı canım adam dışarıda şu anda.
Evet.
Afla çıktı. İkisinde de afla çıktı.
Halis abi şaka değil, deli gibi aşık olduğu gibi Bergen ona on misli saplantılı bir ilişki yaşıyorlardı.
Son niye böyle oldu?
Ve Bergen'in Halis abi içerideyken ilişkilerini ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Yani adam diyor
Toksikler.
Hatta bir tanesi hatta bir tanesi asayiş şubede bir polisti.
ki ben diyor namusumu temizledim.
Ve Bergen o polisi de psikopat haline getirdi.
Bak ben yaşadığım bir olayı anlatayım Erol.
Ben şahitim yani, kesin şahit.
Ben şoktayım şu anda.
Bizzat yaşadığım olayı anlatayım. İzmir Fuarı'nda çalışıyor Bergen. Ben de gazeteci olarak İzmir Fuarı'ndayım. Milliyet Gazetesi hep Efes Oteli'nde yer ayırdı biz muhabirlere. Orada fuarı 30 gün boyunca böyle 15'er günlük nöbetlerle takip ederdik. Sanıyorum yanılmıyorsam Akasyalar Gazinosu'nda sahne alıyor Bergen.
Evet.
Ne yapıyorsun dedi. Şeyden sonra dedi şeye gideceğim. Çorba, çöp şişçiye gideceğim.
Meşhur.
Ha, biliyorsun.
Ha, topçu.
Topçular.
Topçunun yeri.
Kumrucu, kumrucu.
Ha. Yok yok, çöp şişçi.
Yok yok.
Ha.
Çöp şişi ve
Çöpçü. Tabii.
Topçunun yeri.
ızgara soğan.
Tabii. Aynen öyle, ızgara soğan.
<laughs> Kimyon. Ay acıktık lan.
Hadi dedi. Sen de gel dedi.
<laughs>
Sen de gel dedi.
Kaybettin, sen kaybettin, sen götürdün.
Nerede kaybetti?
Sen kaybettin.
Aradı mı? Nerede
Sen
Daha
kaybetti?
kaybettin.
aramadı, daha
Kıvırma.
Ay
Arayacağım ya.
aramadı,
canım.
Arayacağım
aramadı.
Kıvırma.
tabii.
En ucu vermiş.
Hiç kıvırmadım ben. Aranmadı.
Allah'tan para çıkmayacak. Bugün doğum günü yemeğe
Tabii.
Aramadı.
davet ediyor bizi.
Evet.
Aramadı.
Ayarladın mı yeri? Beleş. Kızım ben para almadan geleceğim.
Neyse daha var. Altıya çok var.
Daha ne?
Arayacağım şimdi bir daha.
Dur dur dur. Devam etsin.
Reklam arası söyleyeceğim ben sana.
Bak.
Dur çöp şişteyiz.
Allah.
Dedi ki çöp şişçiye gideceğim. Sen de Efes'te kalıyorsun dedi. Çok yakın çöp şişçi Efes. Yani yürüyerek 5 dakika falan bilirsin Efes Oteli'ne.
Evet.
Hadi gel beraber gidelim dedi. Bu arada Halis'le konuşuyor. Nasıl ana avrat küfrediyor?
Tabii tabii, ben çok şahit oldum.
Nasıl ana avrat küfrediyor biliyor musun? Arabada o kullanıyor arabayı.
Ağzı bozuktu yani.
Bak arabayı o kullanıyor. Bergen.
O zamanlar gözünü kaybetmiş miydi?
Abi bir baktım. Bak bir baktım yolun ortasında bir ağaç.
He?
O dönem gözü...
Yahu durun bir dakika, kesmeyin. Tam şeye giriyorum, role giriyorum.
Yolun ortasında ağaç.
Yolun ortasında ağaç, ağaç büyüyor. Ağacın üzerine gidiyoruz. Bergen kafası dut gibi sarhoş ve Halise bir yandan ana avrat küfrediyor ve ağaca doğru gidiyoruz. Direksiyonu son anda, yemin ediyorum size bakın, son anda kırdım. Bunu böyle bir ittim. Hani tokat atarsın ya, tokat atmadım ama şöyle bir ittim.
Gitti.
Kendine gel dedim, ne yapıyorsun dedim ya. Yemin ediyorum size orada ölüyorduk. Bak ölüyorduk ve bu anda da o arada da küfür kafir ve sarhoş çok.
Çok mu alkol kullanıyordu?
Hem çok alkol kullanıyordu hem de yasaklı madde kullanıyordu.
Hem de maddede kullanıyordu.
Esrar içiyordu.
Şimdi adamın iddiaları doğru mu?
O tarihte.
Adam diyor ki bana söz vermişti. Pavyonu bırakacaktı.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bir sakin olun.
Kaçtı, pavyonda çalıştı.
Önemli bir şey. Gene bir ifşada bulunuyorum.
Ama kaliteli pavyonda çalışmış.
Bergen, pavyonun kalitesi mi olur be kardeşim?
Yok canım, birçok pavyondan çıkmadı mı?
Boş verin geçin.
Yani
Evet.
Birinde konsumasyon yaparken %20 alırsın, güzel hatunsundur. Birinde %10 alırsın, öbüründe şampanya patlar, öbüründe Dom Perignon patlar. Aynı şey.
Ya da
Evet, devam et bir saniye.
Fark etmez.
evet.
İfşa geliyor.
Bu ne demek biliyor musun? Bir tanesi eskort, bir tanesi yok pretty woman, öbürü de genel ev kadını. Aynı şey yani.
Evet, devam et.
Buyurun devam edin ifşanıza.
Bunu anlatmayın.
Evet.
Değişen bir şey yok yani.
Seyhan Hanım konuya dön.
Bergen
Evet.
hem kokain içiyordu yasaklı madde olarak. Hem esrar içiyordu hem de viski içiyordu üzerine.
Üzerine işte o çıldırtıyor tabii.
Ve psikopatlık yapıp benim gözümün önünde Halis abinin kafasına ne geçerse fırlattı.
İşte o şeyde
Dansöz hatuna baktı diye.
dansöz hatuna baktı diye.
Siz nereden samimiydiniz?
Ya ben çocuktum.
Ha, daha gençsiniz.
Çocuktum. Ve Lütes'e de bayılıyordum onu izlemeye. Bir de Devran Çağlar vardı.
Ha, acılar içinde.
Acılar içinde.
O da geçtiğimiz yıllarda rahmetli oldu.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Peki onunla ilgili iddiayı biliyor musunuz?
İkisi orada çalışıyordu. Sevgilisi hani öldürme olayını mı?
Hayır. Hayır.
Kardeş olayı mı?
Harun Kolçak'la kardeş
Kardeş olayı
Evet.
hikayesini.
mı?
Evet.
Yok öyle bir şey. Ben
Çok benziyorlar ama.
Kardeş değil mi?
Yok yok yok.
Harun da benim arkadaşımdı.
Yok.
Devran da yıllar sonra arkadaşım oldu. Hiç öyle bir şey yok.
Devran da ben röportajını izlemiştim.
Ben hatta paylaştım böyle neymiş diye.
Bülent Ersoy'un onun kariyerini bloklattığını iddia ediyordu.
Yok. Bu bütün hepsinde Aslan bilmem ne de vardı.
Ben hepsi aynı şeyde. Meral Sezgin vardı.
Meral Sezgin vesaire.
Bunlar hep Bülent Ersoy taklidiydi. Devran Çağlar'la ilgili bir anımı anlatacağım.
Ama bunların içerisinde Yılmaz Morgül de dahil olmak üzere en iyi ses Devran Çağlar.
Sen ararken ben bir daha
Tabii kesin.
Mukadder Hanım'ı arayayım.
Tabii.
Bülent Ersoy da dahil.
Bakın. <clears throat> Bakın.
Bak bu kadar netini söylüyorum.
Unkapanı'nda
Kızıyor bazen Bülent bana bunu dediğim için. Bana Devran Çağlar daha lezzetli geliyordu. Kızmaya.
yok. Ben buna katılmıyorum.
Acı.
Yani Bülent Ersoy'un ki lig farkı var.
Ha, lig farkı var, lig farkı var.
Bir de dünya bak hayır var.
Ya o sesinlik farkı mı olur baba ya?
Japonya dünyada tek kişiye verdi bu notaları en iyi okuyan sanatçı
Bir de
Kibariye değil mi?
diye. Hayır Bülent Ersoy canım nerede?
onun bildiği eser sayısı
Kibariye de verdi.
Bülent Ersoy. Hayır.
kütüphane gibi
Kibariye de var.
Hayır ki hayır.
Bülent Hanım. Bülent Hanım kütüphane gibi binlerce Osmanlı eserini ezbere biliyor.
Kibariye öyle bir ödül almadı.
Ya o bak ses rengi diyorum. Siz şimdi Türk sanat musikisini icra eden insan gibi bakıyorsun. Ses rengi olarak Devran Çağlar bana daha yakın.
O Devran daha yanık okuyor, canhıraş okuyor.
Ama lezzet diyor.
Ama kaç şarkı tahammül edersin öyle şarkıyı?
Lezzet diyor. Bu tartışılır. Tabii. Tabii.
O da tabii.
Şimdi Devran Çağlar'la ilgili
Ben aynı şarkıyı Bülent Hanım da Devran da rahmetli okumuş olsa Devran'ı tercih ederim.
Devran ameliyatlı mıydı?
hayır.
Değildi.
Hayır.
Ben sanki
Değil.
Hayır.
Almanya'da ameliyat oldu diye duydum.
Değildi.
Bakın Devran Çağlar'la ilgili bir şu anda daha albümünü yapmamış.
Bak konu nerelere geldi.
Bak evet.
Peki borsacı arkadaşımız şokta.
Çok da.
Diyor ki dünya borsalarıyla ne alaka?
Ölmeden 2-3 ay önce ameliyat olmuş, bunu biliyor. Bizim Kaan sen mi söyledin bunu?
Evet, ben boşuna konuşmam.
Olabilir, ameliyat olmuş olabilir. Ben çünkü son zamanlarını hiç bilmiyorum. Ben ilk zamanlarını daha albüm yapmadan önce durumunu anlatacağım size.
Ha.
Peki bu
Şimdi arkadaşlar, izleyiciler, bir şeyi hukuken düzeltmemiz lazım.
Ama ben şimdi Bergen'le
Millet diyor ki Bergen katili Seyhan katili övüyor. Neredeyse diyecek ki Bergen'e iyi olmuş. Hayır, öyle bir şey demiyor.
ya
Demiyoruz canım hiç.
Geçmiş olayları anlatıyor. Abi demene demedi adamı tanıyor diye.
aradaki aşkı anlatıyor.
evet çocuktum. Ben de bu olayla Bergen çok sevdiğim bir ablamdı.
Aa, Mukadder Hanım.
Okey.
Allah rahmet eylesin.
Alo.
Allah rahmet eylesin.
Mukadder Hanım merhabalar.
Sesine de çok hayran oldum bir
Ha, Özlem Uçar ben, Alsana Haber Seyhan Soylu'yla
Yaşasa kaç yaşındaydı belki?
Zannediyorum 61 yaşında falan olması lazım.
birlikteyiz. Şu an müsait misiniz?
Öyle hatırlıyorum ben. O kadardır ya.
Mukadder Terim değil mi?
Bergen sağ olsaydı.
Ha, rahmetli Bergen'in
Bir baksanıza merak ettim.
Sanıyorum ben de doğumluydu.
ablasısınız değil mi?
O da 61'li galiba.
Doğru aradım.
Değil mi? Öyle bir şeydir yani.
61'li yani 59
Doğru hatırlıyorum.
Şu an çok özür diliyorum.
60 yaşında.
Rica ederim, buyurun.
Ha, Mukadder Hanımcığım, Özlem Uçar ben.
Kiminle görüşüyorum?
Yanımda da Seyhan Soylu var.
Canlı yayındayız.
Canlı yayındayız.
Canlı yayındayız. Merhaba, nasılsınız? Alo.
Kim aradı?
Teşekkür ederim. Görüşemem. Ben dolmuştayım. Özür dilerim. Hoşça kalın. Dolmuştayım.
Ya bırak.
Bergen'in ablası.
Dolmuştasınız, görüşemiyorsunuz.
Evet, evet.
Peki.
Görüşemem.
Peki.
Hoşça kalın.
Bir saat sonra ne zaman arayalım tekrar.
Hoşçakalın. Biraz sonra ararız. Dolmuştan iner. Peki. Biraz sonra arayın.
Şimdi Unkapanı Erol, senin bildiğin dönemler.
Evet.
Ama dur, yarım kaldı bak, insanlar nefret edecek benden.
Evet.
Arkadaşlar, Bergen benim çok sevdiğim önemli bir stardı. Lütes Gece Kulübü vardı. Ben oraya giderdim. Devran Çağlar'la dönüşümlü olarak hatta Yılmaz Morgül de ilk oralarda çıktı.
Yok, Yılmaz Morgül ilk şeyde çıktı. Regata'da.
Regata ondan sonra oralarda,
Ataköy.
Regata'da çıktı.
yani büyük yer anlamında.
Yılmaz Adana'da İbrahim'in masörüydü.
Masaj yaparken neler var?
Tatlı sesin mi?
Evet. Biz turnede Adana'ya uğradığımızda Yılmaz gelir masaj yapardı İbrahim Bey.
O zaman şarkı söylemiyor muydu?
Onun için anlatımları tam o.
Neyse yani bildiğin masör.
Ama bana böyle şeyler söylenmez.
Hayır, öyle cinaslı bir anlamda değil.
Cinas söylemedim.
Hayır.
Masör dedim ya.
Ben detayını merak ettim.
Evet.
Peki
Masör dedim. Genelde masör erkek olduğu zaman böyle müsteşen şeyler gelir ya.
Yok yok.
Yılmaz'ın da kimliğinden dolayı da dedim yani.
Yok asla. Asla. Evet, devam edin. <laughs> Lutes'e dön. Lutes'e dön.
Şimdi şu
<laughs> İbrahim de hiç sevmez böyle
Lutes'e
seni anne
şeyleri.
dön.
<laughs> Peki. Sonra işte Lutes'le ilgili şunu söylemek istiyorum. O tarihte de Halis abi yeni cezaevinden çıkmıştı ve Bergen'in de o dönemlerde bir polis sevgilisi vardı.
Bergen o zaman gözü gitmiş.
gitmiş tabii.
Gitmiş. İlk olay.
Lutes'te çıkarken öyleydi.
Ben öyle tanımıyorum. Açık gözlü olarak tanımıyorum zaten kadını.
Ben de tanımıyorum. Ben de o halde biliyorum.
Ondan sonra ben bu olaylara, hatta Bergen'in de başına bu olay geldiğinde Esengül'ün örnekleme olarak bana verirlerdi.
Ah, evet, evet.
Yani Esengül bir arabesk sanatçısıydı. Başına böyle kötü olaylar çıkmıştı ve çok, çok önemli şarkıları da var onun.
Hastayım bir şoföre. Tabii.
Tabii.
Ondan sonra o da Topkapı'da zannediyorum bir trafik kazası geçirdi, ölmüştü. Bergen'i de bu olaydan dolayı ona benzeterek Esengül'ün, yani bir arabesk kraliçesi, o tarihte Kibariye farklı bir yerdeydi.
Yurt dışına geçirdi trafik
Roman kızı olarak bakılırdı.
Kaç yılında öldü Bergen?
Hatırlayamıyorum ya.
Şimdi seyirciler demiş ki Nurcan Bey yanlış hatırlıyor olabilir.
Evet.
O yıllarda Türkiye'de cep telefonu mu vardı diyor. Hani
Vardı ya o şeyli arabalarda
Araç telefonu.
ha, araba telefonu diyeceğiz o zaman.
kullanılan. İşte yani ha,
Mobira.
Aa,
böyle ağır.
Ağır böyle. Takoz.
Takoz.
Tabii tabii tabii. Onu ilk alanlar, Türkiye'de ilk alan onu Cem Özer'di.
Milliyet kampanya
89'da ölmüş.
Tabii.
yapmıştı Milpa şu kadar.
Tabii.
Ben ilk alanlardanım. Bana da
Benzin deposu gibi.
o tarihte Alo Bilgi'nin sahibi, Alo
Evet.
Hakan.
Halit Kakınç.
Bilgi'nin sahibi. Hayır, o genel koordinatörü. Alo Bilgi'nin sahibi Oğuz.
Hakan.
Hayır, Hakan.
Şimdi onlar Bilgi
Hakan Yavuz ortaktı.
Hakan
Üniversitesi'ni kurdular.
Evet.
Bilgi Üniversitesi'ni kurdular.
Akarcalı ve Oğuz.
Tabii Bilgi Üniversitesi sahipleri.
Tabii, Bilgi Üniversitesi'ni kurdu. O tarihte o almıştı.
Alo'dan alo Hülya sana hastayım, faturayı gördüm yastayım.
Tabii.
Ara beni boya beniler,
Boya beni tabii.
Tabii.
sisiler bilmem ne paraları cukkalayıp Bilgi Üniversitesi'ni açtılar.
Ben Türkiye'de en çok aranılan kişiydim o tarihte.
Vay be. Evet.
Kim yaptı senin işini?
Onun da. Sen yaptın ama senden sonra Alo Bilgi'yi transfer yaptım.
Ben yaptım.
Peki Alo Bilgi'nin gelirlerini 3'e katlayacak formülü kim buldu?
Kaçtı. Hem Alo... Sen...
Cep telefonları. Çünkü PTT telefonlarına yasak gelince milletin gidip açtırmak için dilekçe vermesi lazım. Kimse de PTT'ye gidip sapık gibi 900 at.
Açtırmıyordu.
Ben o boşluğu değerlendirip uzun zaman cep telefonlarından yaptım ve başına da birini genel müdür atadım. Kim o?
Vay be, kim o?
Kim o?
Nurcan Sabur.
<laughs> Canım tabii.
<laughs> Nurcan Sabur
Aa!
Tabii.
yaklaşık 1000 tane telefonla konuşacak hanımefendiyi buldu. Bir call center yapıldı.
Müthiş bir call center'dı ama.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ay resmen bu dijital şeycilik yapmışsınız ya.
Söyleyeceklerim bu kadar. Ya.
600 kişi, 600 kişi çalıştırdı.
Bizim köyle
Değil.
Nasıl evde konuşuyorlardı değil mi?
ben
Evlerinde konuşuyorlardı.
Tabii.
Seyhan Soylu Kraliçesi hattımda başımdan geçen yaşamla ilgili hikayeler anlatıyordum.
Evet.
Evet.
Nasıl ilk şey?
Evet. Yani ben daha sonra ünlülere de Hülya Avşar, Özcan Deniz hepsine sanatçı hatları da yaptım.
Tabii tabii.
Ama o işin başında Nurcan Bey vardı.
Nurcan var. Onu atatın yani.
İlk bu işi
Hayır, bana dediler, ben dedim ki bu işi kimle yapacağız? Ben uğraşamam böyle saçmalıklarla. Dediler o işin piri var. Kim o? Dediler Nurcan Sabur. Ne dedim?
tabii şey bak Zeki Müren.
Hepsini topladı.
Zeki Müren, Tarkan, senden önce.
Seyhan Soylu.
Evet.
Zeki Müren, Tarkan, Tayfun Duygulu, Orhan Gencebay, Türkan Şoray.
Orhan Gencebay. Ahu Tuğba.
Bunların yani ben çok üst sınıfları say.
Ara beni boya beni kimdi abi?
Müslüm Gürses, Sibel Gökçe.
Hasibe Gökçe.
Ama bak şımarıklık yapmayayım.
Bunların hepsini yaptım.
Türkiye'de en yakın takipçime bile iki misli fark atıyorum.
Ben komedi dansçısı olarak benim de hattım vardı.
İnanamıyordu değil mi millet? Kafayı yiyordu.
Ben ayda bugünün parasıyla 20 bin lira kazanıyordum.
Evet.
Ya ben para...
O da güzel bir paraydı.
Tabii, ama değil mi?
Yeni çocuğum olmuştu.
Tabii, tabii.
Erol ben parayı almaya gittiğimde ben kiramı ödemiyordum.
Nevaleyi çıkartıyorduk.
Tabii.
Ataköy'deydim. O gün gittim paramı almaya Alotel'e gittik. Alotel var.
Hayır, Milliyet'e geldim.
Ha Milliyet'te pardon.
Milliyet yayınlarına geldin.
Milliyet'ten parayı almaya gittim.
Milliyet yayınlarına geldin. Şeyde.
Anasını satayım. Sırt çantasına paraya koydum. Bak parayı sırt çantasına koydum. Meydan diye bir gazete vardı. O tarihte.
Yok yok, sen Milliyet yayınlarına geldin. Yani bu Hey dergisinin,
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Telemagazin dergisinin çıktığı yere geldin.
Neyse. Ben bir para aldım.
Kireçburnu'na.
Hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Ev araba aldım.
O derli.
Tabii.
Tabii tabii tabii.
O derli. Zeynep vardı orada. Alo Bilginer.
Ondan sonrakileri de bakın,
Halit Kakınç vardı.
Tabii Halit.
ondan sonrakileri de hep bağış yaptı.
Halit Kakınç da eski müzisyendir.
Çünkü istediği noktayı yakalamış.
Grup Dönüşüm. Da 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 da.
Bilmem mi? Mavi bulut. Mavi bulut.
Grup Dönüşüm. Grup Dönüşüm. Mavi Işıklar değil.
Ha.
Yani az fırıldak değilmişiz, dijital orospuluk yapmışız o
Grup Dönüşüm.
Tövbe
tarihte.
Ben
tövbe tövbe.
Buna bu denir.
Nurcan bunu Blue TV'de bunun belgeselini yapmışlar, bize anlatıyorlar.
Dijital pezevenklik denir buna da. Halit abi de bu işlerde,
Öyle mi?
Tabii.
Halit abi de bu işlerde.
Tabii.
Tabii Halit de, Halit de.
Şimdi üniversite açtı, aklandılar.
Aklandı.
Sonra millet bir baktı faturalar şişti.
Eskinin neyi denir ona? Eskinin neyidir sen bilirsin, söyle bakayım.
Bilmiyorum, yanlış bir şey söyleyeyim.
Eskinin neyi?
Ay ben bilmem.
Eski bilmem ne yuvarlandı, taslak
Ha Nihat'ın lafı o.
Ha, yuvaklandı, elek
oldu.
Eski
oldu, eski
Eski
elekler miydi?
orospular melek oldu.
orospular melek oldu diye diyorlar.
Estağfurullah, estağfurullah. O bir mecraydı. Sonra insanların faturaları şişince ödeyememeye başladı.
Ya dürüstçe söyleyeceksiniz ki insanlar da benden başka günah
PTT'de yasak getirdi.
Bakan şey engelledi.
çıkaran olmaz bu işlerde.
Yaşar Topçu,
Yaşar Topçu.
Yaşar Topçu.
Yaşar
Bak nasıl biliyor.
Hepimiz topa tuttuk onu o zaman.
Topçu da bizim Mehmet Ali Bakanımın yakın arkadaşları sohbetledik. Erol dedi ne yapalım? Sonra yasak geldi. 900'lü konuşmak isteyenler gidip dilekçe verecek diye. Millet de kendini sapık teşhir edip dilekçe veremeyeceğine göre. Arıyorlarmış, saatlerce konuşuyorlarmış.
Tabii canım.
Saatlerce.
Orhan Gencebay da ilk geceyi mi anlatıyordu <laughs> sen?
Ya yok.
Müzik anlatıyor.
Zeki Müren de yaptı. Zeki Müren de
Tabii tabii. Yok
Ay onlar
yaptım ben.
ya ben.
Yani Zeki Müren de.
bir bant kaydı değil mi?
Benimkinde müstehcen bir şey yoktu. Tabii fırlamalık yaptık demin. Ben hayat hikayemi anlatıyordum. Senin de yönlendirmiş olduğun kişiler sanatla ilgili nasıl başına geldi
Tabii canım hep
Ben eğer
vesaire.
sanatta.
bütün sanatçılarımı açmıştım.
Tabii. Tabii.
Nez, Alo Nez, Alo Gülşen, Alo Hülya Avşar hepsini
Tabii canım.
Alo,
telefonlardan açtım. Çünkü yasal boşluğu gördüm.
şey söyleyeceğim.
900'lü hatlara yasak geldi ama cep telefonlarına yasak yoktu.
En çok Gülşen'in faturalarına baktığımda Erol'un cebi çıkıyordu.
Evet ya. Hep, yani sürekli hayatını orada şey, bütün kazancını oraya yatırmış. 20 bin lira şeyden alıyordu burada konuşarak.
Türk kazancı.
Rica edeceğim.
Alo hayatım.
Evli barklı
Tamam.
Öyle evet.
insanlar hakkında yorum yap.
Ama yok, kötü bir şey söylemiyoruz ya.
Neyse Lutes'te kalmıştık usta. Bak bak şey borsacı bakıyor bunlar ne anlatıyor diye.
Sonra abi kapıyı aç. Hayır.
Şu an Türk pop tarihi işini dinliyorum ya.
Kapıyı açtım. Kapıyı bir baktım. Bir kavga ediyorlar. Bir kavga ediyorlar. Ağız dalaşı.
Yıl kaç sence?
Hatırlamıyorum abi.
85 falandır herhalde değil mi aşağı yukarı? Çünkü 89'da vefat ettiğine göre aşağı yukarı hani
Hatırlamıyorum.
İşte oralar. Oralar.
83 85.
89 mu vefatı?
Tabii 80.
Sonra ben
Ben onda 87'de İzmir Fuarı'nda çalıştım.
o arada tabii çocuğun tecrübesini tırstım. Yani ne oluyor diye. O arada dansöz başka odada giyiniyor. O astrolist odasında. Odaya girdi. Halis abi çay mı içiyordu? Ne içiyordu? Bir şey içiyordu. Bergen kafasına viski bardağını fırlattı.
Ve Bergen'i ben gözümle esrar içerken de gördüm çocukken.
Yok ya çok şey
Kokain içerken de gördüm. Madde kullanıyordu ve
Şimdi biraz rahat bir hanımefendiydi.
ama doğruyu söylüyorum. Bakın bir şey söyleyeceğim.
Evet, rahat bir hanımefendiydi.
Şimdi
Ama çok değerli bir sanatçı.
Halis abiyle ilgili yani eşi Halis'ten bahsediyorum. Öldürdü diye vurun abalıya, öldürün onu bilmem ne. Ben öyle söylemezsem olmaz da mesela bağlamışlar. Halis Serbest'e küfretmiş, Bergen'e etmiş,
küfür etmiş.
Adam mı küfür etti?
Evet, tabii Bergen'e küfür etmiş.
Bergen'e etmiş. Onlar da aşağılıyorlar. Siz cahilsiniz vesaire. Hayır. Aşk dediğin şey insanın ruh sağlığını bozar, fevri hareket ettirir. Anladınız mı? Bakın mesela ben kızdım.
Ha, adamın iddiası şu. Adam diyor ki benim soyadımı taşıyordu ve benle anlaşmıştı pavyonda çalışmayacağına, evden kaçıp gidip çalışıyordu.
Ben kızdım.
Beni delirtti diyor.
Evet. Evet. Yani Halis Serbest normalde de evet bitirimvari bir adamdır ama öyle ruh hastası, psikopat değildir.
Ama bunun sonu cinayet olmamalıydı.
Ama
Olmamalıydı.
Ayrı
cinayet
Asla.
Tabii. Cinayet hiçbirimiz tasvip edemeyiz.
olmamalıydı da bak bir şey söyleyeceğim. Cinayeti hiçbirimiz tasvip etmeyiz ama kıvırarak millete de şirin görünmek için ya işte lanet olsun bilmem ne size, siz cahil adamsınız bilmem ne demem.
Ha tabii ki Adana'da, Mersin'de, Antep'te o ekol var yani, namus cinayetleri.
Demem. Ben şunu söylüyorum. Ben şunu söylüyorum.
Olmasa çok daha iyi.
Eski zihniyetteki adamlar eşleri ihanet ettiğinde bedelini fiziksel ya yaralar ya öldürürdü. Böyle bir racon kültürü vardı eskiden.
Yok mu diyeceğiz şimdi?
Nitekim yok mu diyeceğiz, yalan mı söyleyeceğiz yani? Uyduralım mı? Tasvip mi ediyoruz diyeceğiz. Ölümü kim tasvip edebilir?
Kimse tasvip etmez.
Ama maalesef ki he?
O zaman ben de bir itirafta bulunayım. Ben aynı sahnede çalışıyorduk. Ben komedyansı 3 kişiydik. Çok da popülerdik o yıllarda. Biz isteseydik suistimal edebilirdik. Hanımefendi o duruşta bir bize
Evet.
Çok doğru,
yaklaşımdaydı.
Tabii.
çok doğru.
Biz hep ona öyle bir algı oluşmasın diye ablacım diyorduk hep. Benden de yaşça büyüktü.
Tabii tabii.
Tabii.
Ama ruh hali dağıtmıştı.
Tabii.
Yani erkeklerin suistimal edebileceği hal ve hareketler
Ne
Evet.
yapıyordu.
yapıyordu?
Evet.
Biz ona alkole vuruyorduk tabii.
Evet.
Yani. O mizacı biraz relax.
Ama inanılmaz içki içerdi.
Evet.
Ve
Ama müthiş bir sesti. Ben oturur kulis arkasında program bitse de onu dinlerdim yani.
tabii tabii tabii.
Müthiş okur. Çok özel bir sesti.
Yani çok özel bir sesti. Yani
O zaman ona rakip olamadı ama şimdi sağlık sorunları yaşıyormuş. Allah sağlık versin. Tüdanya çıkmıştı.
evet.
Ya çok çok
Ama hiçbir zaman ona rakip olamadı ama Tüdanya modası da oldu.
Tabii tabii oldu.
Seni Sevmeyen Ölsün şarkısıyla.
Ben çok severim Tüdanya ablayı.
çok
Çok
Çok.
Bir de ciddi
şu anda
iyi bir
maddi
çok zor zor
ailesi vardı.
sıkıntılar içindeymiş.
bir yaşamı var.
Sıkıntısı
Çok sevdiğim bir ablamdır.
Allah gecinden versin.
varmış, maddi sıkıntısı.
Gırtlak kanseri ve gırtlağı da
Ona biri yardım ediyor dediler.
entübe edildi.
Yardım kampanyası başlatılacak diye haberleri okudum ben.
Haluk Levent
Haluk Levent,
Ha Haluk Levent,
yardım ediyor.
evet,
Haluk Levent.
Haluk Levent yardım ediyor.
ilgileniyor.
Seni Sevmeyen Ölsün de Türkiye'yi Tütanya Seni Sevmeyen Ölsün şarkısıyla sallamıştı.
Her şey yalan, gerçek sensin.
Evet.
Ray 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 ra.
Gelirse de senden gelsin.
Yere ra ri ra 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 ra.
Evet.
Seni sevmeyen ölsün gibi öyle bir şeydi.
Milli marş gibi olmuştu Türkiye'de.
Sacit Bey demiş o yıllarda cep telefonu mu vardı herhalde sizin yok.
Cep telefonu değil işte mobil araç
Evet, mobil.
Mobil mobil.
telefonu.
Araç telefonu.
Herkeste de yoktu zaten yani böyle çok pahalıydı çünkü.
Peki Nurcan abi, şimdi Tüdanya evet tamam Türkiye'yi salladı, albümleri sattı. Şimdi ben okuyorum işte ciddi mali sıkıntı içerisinde. O dönemde kazanmıyorlar mıydı para? Veya kazanıp da har vurup harman mı savuruyorlardı?
Çok kazan. Hayır, hayır. Şimdi efendim o zamanlar ne meslek birlikleri var.
Parayı biriktirmiyorlar mıydı?
Ne gidip
Haklarını mı alamıyorlardı?
O öyle bir şey yok.
patron ne verirse
Bak ben komedi üstündeydim. Paramız belliydi. En yüksek ücret solist kadar para alıyorduk. Zarf gelir. Zarflar haftalık gelir. Öyle günlük falan para alamazsın.
günlük değil haftalık
Ve 11 günlüktür.
11 günlük veya
10 gün sana, bir gün içeriye çalış.
içeriye
Tamam.
Bedava ve matinalar çarşamba ve pazar.
sigortanı veya menajer alırdı.
Ha, pazar matinaları bedavadır.
bedava çıkar sanatçılar.
Şimdi o zarf menajerle patronun insafına kal. Mesela işler iyi değilse, hiç öyle bir yerde çalışmadım. Hep A klasta çalıştığım için öyle bir şey yaşamadım ama gömyeler yarım gömleğe iner,
Tabii tabii.
Tabii.
müşteri durumuna göre vesaire. Yani Allah'a emanet bir sektördü.
Yani Tütanya bir de hiçbir zaman A sınıfı dediğimiz biraz önce tabii.
Şimdiki sanatçılar konser paraları kuruşuna kadar yatmadan adım atmazlar yani.
Peşin alıyorlar, peşin alıyorlar.
Bir de Tütanya şimdiki gibi o hani biraz önce bahsettim ya birinci sınıf gazinolar, ikinci sınıf gazinolar, üçüncü sınıf gazinolar. Evet halk konserlerinde yani İzmir Fuarı gibi yerlerde solist altı sıfatında çıkıyordu ama normal gazinolarda ikinci sınıfı hiç geçemedi. Yani
Ama şöyle diyoruz gene o zamanlarda parayı yapımcı ve menajer alıyordu.
Çok böyle yeni o zamanlar kızı vardı. Çok yumurcak. Şimdi kaç yaşındadır kim bilir.
tabii.
Çok tatlı da bir eşi vardı. Duruyor mu bilmiyorum.
Ben de eşi
Güzel bir ailesi var Tüdanya'nın.
ama yani Allah sağlık versin, şifa versin.
Ha ben neyi gördüm? Seyhancığım neyi gördüm? Şimdi büyük paralar kazandım, büyük paralar kaybettim. Kimlerin ne milyonlar kazandığını biliyorum. Ben bu sektörün parasının hayrını görmüş insan görmedim.
Bereketsiz para mı?
Kesinlikle. Ben gecede 1000 lira alıyordum. Doktorluktan da ayda 1000 lira alıyordum. O doktorluktan aldığım ayda 1000 lira bitmiyordu. Sanki trilyonmuş gibi. O gecede kazandığım yere mi düşürdüm? Buharlaşıyordu. O paranın, sanat dünyasının
Bereketsiz.
Evet, bazı
parasının bereketini görmedim ben. Şarkıcılar, oyuncular, şimdi yeni oyuncular yurt dışı hakları var diye. Yoksa Yeşilçam starları falan niye hepsi İstiklal Caddesi'nde köhne otellerde ölüyorlar? Sana şarkıcı, bir dönemin şarkıcılarının %90'ı sefalet içinde.
evlerinin kiralarını ödeyemiyorlar.
Yalan mı?
Yeşil kartla geçiniyorlar.
Doğru.
Ondan sonra ya ama
O zaman telif hakları falan yok
Yok.
bu bahsettiğimiz sanatçıların çoğu telif hakkına gerek bile olmadan milyonlar kazanlar.
Türkiye'de.
O paranın bereketi yok. Niye bilmem ama yok. Ne dersin Seyhan?
Doğru.
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben sanat camiasında sahne de aldım mesela. Benim çalıştığım yerlerde 3000 kişi falan oluyordu ama benimki çok kısa sürdü, 3-4 ay yani. Bunu belki maksimum 6 ay falan sürmüştür. Aldığım para da o tarihte İbrahim Tatlıses'in aldığı ücretten fazla manyak manyak paralar ödüyorlardı bana. Bir şımardım kendimi, Madonna falan zannettim. Halbuki ne boksun lan sen. Geri kimler geldi, kimler geçti, aptal şapşal.
They on the fashion pack.
Tabii tabii ne manyaklıklar yapıyordum. Taksim Night vardı. Taksim Night'ta 3000 kişi falan Fadıllıoğulları'nın yeriydi. Mesela 29'da çıkardım. Ayda mesela bir gün şeyde çıkardım.
Gece kaçta çıkıyordun sahneye?
Neslihan.
12.